Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kızımın sevgili takipçileri. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz elhamdülillah. Ben Almanya'ya geldim. Arkadaşlar 2-3 gün, 2 gün sonra falan herhalde biraz soğuktan böyle nezle gibi oldum. Allah'a şükür böyle fazla ağrıyan bir yerim olmadı. Başımda bazen böyle bir halsizlikten böyle bir baş dönmesi gibi bir şey oldu ama onun harici iyiyim elhamdülillah. Zaten bir geldim 2 gün anca bir evde geçirmeye zamanım oldu. Bir üst katları bir alt katları güzel bir ince bir temizlik yaptım. Daha yapacak çok şeylerim ama havanın biraz düzelmesini bekliyorum. Hava dışarıda soğuk olunca arkadaşlar camları şöyle bir sildim ama tam böyle silemiyorsunuz biliyorsunuz. Bu şekilde bir koştur koştur bir haftam geçti arkadaşlar. <clears throat> Bugün şimdi Özge'ye dedim kızım dün su böreği yap. Dün günümüz vardı. Özge belki videosunu paylaşır sizlere.
Hı hı.
Günümüz vardı. Benden de su böreği yiyesileri gelmiş hanımların. Su böreği istediler. Ben de taze pişireyim, taze yapayım diye dün onları güzel hem elimle açtım.
Çok güzeldi.
<laughs> Evet. Bir tepsi su böreği pişirdim onlara. O akabinde de böyle üç tavada küçük küçük eve yaptım. Ramazan'da hani hazır olsun. Ramazan geliyor inşallah önümüz haftaya Allah izin verirse.
Haftaya ne zaman şimdi ya?
Ramazan geliyor. Pazartesi oruç, pazartesi oruç pazartesi.
Şimdi bu pazartesi değil, değil mi?
Ne gün oruçluyuz?
Cuma günü akşam terapi.
Ah cuma günü akşam terafi ay gelmiş çok
Cuma günü.
Cumartesi niyetliyiz nasıl olsa.
şükür. Rabbim inşallah cumartesi niyetliymişiz arkadaşlar.
Hadi iyi, hafta sonuna denk geliyor ilk iki üç gün.
Ben pazartesi zannediyordum. Rabbime şükürler olsun. Ne ara gitti geldi ey mübarek.
Ha. Vallahi yaklaştı.
Çıkan sene Umre'den gelmiştik. Ramazan olmuştu.
Evet, doğru.
Bu sene Türkiye'den geldik Ramazan oldu.
Bir seferinde Afrika'dan geldin oldu anne.
Aynen bu seferinde Afrika'da, aynen Umre'de Afrika'dan geldik Ramazan oldu.
<laughs> Evet. Evet.
Her seferinde bir yoğunluktur Rabbime sonsuz şükürler olsun. Yani o koşuşturmayı bize veren Rabbime. Koşuşturmalarımız boş değil çünkü. Boş boş koşturmuyoruz. Camide işlerimiz vardı, onları hallettik. Sonra cuma akabinde ben Türkiye'deyken burada vefat eden cemaatlerin, komşularımızın eşleri, işte bir ne bileyim yakınları vefat etti. Onlara başsağlığına gittik arkadaşlarla. Ramazan girmeden hani onların da gönlünü alalım diye. Dolu dolu bir hafta geçirdik. Bugün pazar. Sabah dün akşam da kayınpederim bizde kaldı. Hafta sonları artık bizde kalacak inşallah. Bir Ramazan'da dedim beraber burada sahur falan yaparız dedim. İnşallah işte Ramazan'da da kalacak biraz. Öyle böyle arkadaşlar o camiye gitti şimdi babam kahvaltısını yaptı. Ben de Özge'ye dedim Özge madem başladık biraz su böreği daha yapalım dedim. Güzel sabah yine cevizli ekmek bir de geçen gün şey ümreci arkadaşlarla günümüz vardı burada. Arkadaşlar buradaydık. Çok güzel geçti. Onlar kaç aydır yapıyorlar da ben olmadığım için bensiz yapmışlardı. Bu hafta da bana geldiler. Cuma günü ben dediler. Allah razı olsun. Çok güzel geçti. O gün cevizli ekmek yapmıştım ama o kadar güzel olmuştu ki tadına doyamadım arkadaşlar.
Biz tadına bakamadık.
Hiç kimse şey yapamadan böyle güzel kalabalıktık yendi yedik.
<laughs>
Çok yendi ya. Sıcağıyla yendi. Çok güzeldi. Bugün yine hem kayınpederimde var dedim. Hamur işlerini sever o.
Cevizli ekmek yaptım. Şimdi fırında pişiyor. Şimdi Özge ile su böreğini hamurunu yoğurdum. Bezelerini yaptım. Özge merdane açıverecek. Ben biraz açıp onu yapacağım arkadaşlar. Ramazan'da en azından hazır olsun diye. Özge'ye lazım olur.
Evet, bir tane aslında ben bugün alsam mı diye düşünüyorum. Akşam da ben kızartırım. Fırına sürem de pişirem.
Hiç kızartma. Bugün
Fırına süreceğim. Ha, yap kızartacaksın mı?
Deden ya, tabii ki.
Tamam, o zaman ondan alırım.
Alırsın. Ayrıca pişirmeye.
Aynen aynen.
Tava böreği nasıl bitirecek?
Evet, bitmez aynen.
Onun içinden öyle arkadaşlar. Bugün şimdi namazımı kıldım Özge'yle su böreğini başlayacağım. Üstümü değiştirdim yani. Normal evde giydiğim elbiselerimi giydim.
Hadi bakalım başlayalım.
Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su böreğini biraz kurutuyoruz. Azıcık bir şey böyle kuruması lazım. O zaman daha güzel oluyor. Şimdi böyle açtım açtım ben böyle seriyorum burayı. Sonra azıcık biraz alın, hemen onları toplayıveriyorum üst üste. Tekrar arkadan gelenleri seriyorum inşallah.
Evet.
Başladın mı?
Evet, başladı.
Evet, bakın ben böyle açıyorum arkadaşlar. Sonra anneme veriyorum. Annem de devam büyütecek. Bakın çok güzel açtım.
Çok güzel zaten.
Yüzü yuvarlak maşallah.
Bunun önemli olan hamurunu yoğurmak arkadaşlar. Çoğunluk <laughs> yumurtayla yoğrulduğu için çok özlü bir hamur oluyor.
Şimdi tarifini de ver. Ne koydun sen hamuruna? Şimdi soracaklar kesin.
Şimdi anlatacağım size. Arkadaşlar bir pakete aşağı yukarı 5 kilo, yani 5 kilo demişim. Bir paket diamant un aldım ben.
1 kiloluklardan.
Evet, diamant daha güzel oluyor böyle su börek gibi şeylerde. Diamant bir paket una 5 tane yumurta. Yumurtayı biraz sütle çırpıyorum ben. Bunu sade yumurtayla yapanlar var. Ama yumurta kokmasın istiyorum. Ben biraz sütle yumurtaları bir kaba koyup sütle, yani diyelim ona bir bardak ya da iki bardak süt ekleyip çırpıp güzel onu tuz ekleyip hamurun ortasını hamuru tabii ki tuzunu atıp böyle bir karıştırıyorum. Ortasını bir havuz yapıyorum. Orayı döküp unları böyle oradan buradan oradan buradan böyle birbirine takıştıra takıştıra şey yapıyorum, yoğuruyorum arkadaşlar. Özlü bir hamur oluyor. Bakın şöyle bir hamur, bakın. Gel. Bakın şöyle bir hamur oluyor sapsarı gördüğünüz üzere. Ne çok cıvık ne çok sert. Aslında bunu yapan arkadaşlarımız, yöresel yapan arkadaşlarımız daha sert yoğuruyor. Ben o kadar yoğurmaya gerek görmüyorum. Ben böyle de güzel oluyor yani. Zaten az sonra pişirdiğimizde görersiniz.
Güzel.
Aynen böyle bakın çok güzel açılıyor çarşaf gibi.
Evet, güzel açılıyor.
Bakın şöyle bak, gittikçe daha çok açılıyor.
Hop.
Zaten buna tavalık olacak, tepsilik değil. Hemen şöyle seri vereyim. Birkaç tane seri içeri getiriveriyorum. Kızım altını biraz daha büyüt yavrum bunu.
En altı büyüteyim mi?
Ha, bu böyle küçük olmuş baksana.
O küçük mü? Tamam dur büyüteyim ben.
Sen ne kadar büyütürsen o kadar benim işim iyi oluyor yani.
Az önce çok büyütme dedin ya ondan.
Ama o zaman o da çok büyüktü.
Kızım Özge, sen fazla büyük yap ki fazla uğraşmasın anne.
<laughs>
Aynen öyle.
<laughs> Kendini düşünüyor ama.
Hamur biliyorsunuz yufka açmak şey yapıyor beni.
Yoruyor.
Boyun fıtığı var, dokunuyor bana, zarar veriyor. Ben fazla yufka açamıyorum.
İyi mi böyle?
Ha, aynen öyle. Bak çok güzel oldu şimdi.
Biliyorsun sultandan fazla iş etmezler.
Aa, ben de yapayım mı? Bana yapmıyor demek istiyorsun. Özce sesi çıkmadı.
Tamam diyor.
Bana babama diyor. Ben yapayım yani.
Ben şimdi merdaneyle yaptığım için merdane o kadar şey olmuyor. Ama böyle ben boyun fıtığı oldum biliyorsun. Bir zaman çok yufka yaptığım için. Ben kendime mesela yufka yaparken arkadaşlarım açıyor. Ben açamıyorum fazla.
Evet.
Ama çok seviyorum yufka açmayı.
Aynen, sen seviyorsun.
Bu şekilde.
Aynen.
Bugün bir şey yapacağım. Birkaç tepsi kavurma yapacağım inşallah yine.
Bugün?
Bu yok yok, bir gün.
He, bir gün. Tatlı, evet. Annem böyle yapıyor. Aynı kurabiye gibi bekletiyor.
Aynen öyle.
Yapacağı zaman ya da servis edeceği zaman şerbetini yapıp üzerine döküyor. Çok güzel oluyor. Biz onu öyle kurabiye gibi yemesini de severiz.
Yarın da yine camimizde bayramdan, Ramazan'dan önce temizliğimiz var. Sabahtan camideyiz hepimiz yine bayanlarla.
Yarın da pazartesi.
Evet.
Biz de işte.
Yani
Biz de Özge'yle işte.
Evet, her günümüz bir yoğun geçiyor. Şimdi yine Ramazan'a kadar dolu bir şeyimiz var yani, randevularımız var. Yeter ki sağlık olsun. Sağlık olunca her şey güzel oluyor.
Evet.
Türkiye'de çok güzel kar var.
Evet ya.
Bir yönden çok güzel diyorum.
Zonguldak'ta bile var ya.
Çağırcımadı İzzet resim göndermiş bana demin.
Ama o sokak hayvanları içine çok üzüldüm bir anda. Görebilen edebilen arkadaşlar bir banak ekmek olsa verin. Gerçekten onların haline üzüldüm sonra. Onlar o soğukta karda nerede yatacaklar, nerede yemek bulacaklar diye aklıma geldi. Çok üzüldüm sonra. Annem bizim orada kaç tane kedi vardı, köpekler var dışarıda da yaşayan. Yani artık şey bile kapanmış yani.
He? Biraz da var mı?
Kapanmış. Köyden aşağıya yani gidiş geliş yokmuş yani.
Şu ilk önce.
Durmuş. Şu muydu?
Evet.
O şekilde Allah yardım etsin o hayvancıklara inşallah ki Yüce Mevlam. Bir şeycik olmaz inşallah garipçivezler o soğukta, o karda kışta.
Biraz benim çekebilirsin.
Onlara aklıma gelince üzüldüm ya.
Tam hamur özünü almış Özge.
Çok Bir de demez mi bundan bir tane mantı mı yapsak?
İyi oldu o yoğuralı Evet.
Onu da başka zaman artık.
Bir tanesini.
Vallahi iyi ola aslında var ya şöyle el yapma mantısı çoktan beri yemedim ha.
Bir dahakinde artık. Çok güzel. Ben yemiştim.
Mantımız var, yaparız. Bugün fazla hamur işi var, onu da yarın
Taze taze böyle yapıp da.
Şöyle mantı çorbası da güzel olur.
Onu yarın yaparız. Aklıma geldi.
Yarın akşama ben işten biz geleceğimiz yakın hazırlarsın sen.
Şimdi bugün
Değil mi kızım?
Yarın mı?
Yarın akşama.
Olabilir anne, canın çekiyorsa hayır demeyiz.
Babam çekiyormuş ya.
Sen canın çekiyorsa yapmayı yapabilirsin.
Ne mantı çorbası, hazır mantı var mı?
Hazır mantın var seni git.
Mantı var.
Ben de yeni açacağım sandım.
Yok yok.
Mantı camide.
Mantı var.
Ondan dedim canın çekiyorsa yap diye.
Camiden o zaman 5 kilo aldım da mantım var yani.
Ha, oo, benim mantım çoktan bitti.
Ben burada onu yok.
Kızım Biz burada değildik ki.
Sen ama yoktun burada. Sen burada değildin.
Dondurucuda bile vardır. Bu sene
Senin daha şeylerin de bende.
Neleri?
Getireyim onları.
Onları bir zahmet getir. Evet.
Gözlemeleri.
Bak.
Evet, benim buzlu buraya gelip koymaya üşenmiştim. Benim orada buzluğa koyuverdim. <laughs> Bir şey olmaz dedim.
6 dakika oldu.
Tamam artık. Evet bakın. Annemin fırını birazcık galiba artık rahmetine kavuşacak gibi. Onun için uzun sürüyor şu an fırında bir şey pişirmesi. Üzerine böyle tereyağı sürdü. Cevizli kömeci. Aşırı lezzetli. Ben şuradan azıcık ucunun tadına baktım. Ama birazcık daha pişmesi gerekiyor. Ama fırını birazcık artık yavaş pişirdiği için uzun sürüyor maalesef. Biraz daha altını açalım şöyle. Bu da pişiyor bakalım. Evet bakın arkadaşlar, annemin cevizli kömeçleri. Kömeç mi? Kömeç.
Kömeç işte.
Kömeç ama şeklini farklı yaptı yedi. Evet bakın ben de şimdi size göstereceğim.
Çok güzel.
Ay çok güzel gerçekten. Koklayayım. Gerçekten mükemmel olmuş.
Bu kol böreği gibi yaptım ben.
Aynen kol böreği gibi yapmış ama çok lezzetli.
Aslında böyle dolaya dolaya yapıyoruz tepsiye.
Evet.
Ama bu sefer böyle yaptım. Geçen sefer de aynısı yaptım.
Ay çok güzel olmuş anne, eline sağlık.
Böyle daha güzel, kıyır kıyır böyle Çok güzel.
Kıyır kıyır.
Hadi sizlere de afiyet olsun.
Gerçekten kıyır kıyır. Hadi bakalım. Biz açtık bu arada hepsini. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi içeri serdik hepsini. Yani annem serdi daha doğrusu. Birazcık burada kuruyacak mı bunlara? Biraz kuruyacak mı bunlar? Ha şimdi <clears throat> suyu kaynatıyoruz. Hemen suda bunları haşlayıp soğuk suya sokup annem hemen böyle tava şeklini, yani tavanın içine koyup şekillerini verip peynirlerini koyacak ve paketleyecek. Onları size şimdi hepsini göstereceğim arkadaşlar. Nasıl paketlediğini.
Bir taraftan ekmek yiyorum görmesin.
Aynen çok güzel olmuş ama.
Hı hı, çok lezzetli.
Kıyır kıyır vallahi.
Şu masanın üzerine sil hemen.
Hemen siliyorum. Sen şunu yap, ondan sonra hemen toparlayayım şurayı.
Koyuyorum ben hazırlıyorum şu musluğu.
Tamam.
Bakın şimdi annem yufkalarını buraya getirdi. Böyle güzel incecik açtı. Buraya şimdi tavayı çıkarttı. Yağladın mı sen bunu? Aynen.
Azıcık yağ sürdüm azıcık.
Bunu şimdi az sonra kat kat size gösterecek nasıl yaptığını. Sonra onları böyle poşetleyip buzluğa atıyor.
Aynen öyle.
Peynirimizi de koyduk. Burada soğuk suyu.
Maydanoz atmıyoruz fazla için.
Aynen, biz çünkü maydanoz sevmediğimiz için annem sağ olsun atmıyor. Buraya soğuk suyumuzu koyduk.
Aynen öyle.
Burada da şimdi suyumuz kaynıyor. Tam fokurdasın.
Aynen. Bak ben atıyorum anne.
Ha, hatta atıyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Wasserkocher'ın sesi çıkıyor ama olsun, bir şey olmaz.
Rabbim yessir ve la tuasir, Rabbi temmim hayır.
Haydi bakalım, bismillah.
Şimdi hemen gene sıcak su ekleyeceğim içinde.
Evet. Bakın şimdi. Buna mı koyup ondan sonra mı oraya?
Aynen buraya koyup orada. Ya burada biraz şey bulaşık fazla çıkıyor ama yapacak bir şey yok.
Orada soğuk sudan yapıp süzüyorsun. Olsun, yapacak yok.
Hemen toparlanır Her güzel şeyin işi ağır olur.
Ama sonu güzel oluyor tadı. <laughs> Her zor şeyin aynen öyle. Bir güzel, her güzel şeyin zorluğu vardır mı olur neydi?
Her lezzeti. Aynen öyle. Öyle. Yufkalar çok güzel açıldı ama.
Haydi bakalım. Evet, ben bile bayıldım, güzel yani açarken çabuk açıverdi.
Çabuk yarım saat açıverdik herhalde.
Yarım saatte açtık aynen. Şimdi yarım saatte bu sürer.
Hı.
Ondan sonra bir tane pişiririz. Azıcık çay demleriz yanına.
Hı. İnşallah. Burada da çok pişirmeye de gerek yok şöyle.
Ondan sonra artık aynen, haydi bakalım.
Bunu biraz alması gıcık oluyor da onun için dedim şöyle.
Bismillah. Olsun, ben de alırım.
Suyla tutturacağız şöyle.
Sorun değil. Şimdi size şöyle gösterelim. Çünkü az sonra çekemeyeceğim.
Bunu da hemen suyun içine atıyorum. Tamam.
Aynen. Şimdi bunu böyle burada.
Geçemiyoruz.
Çıkarayım mı?
Böyle iyice şey yıka, böyle açarak yıka.
Bakın şöyle.
Ben yıkayayım ya da.
Sen yıkasana şimdi, ben elimle yırtmayayım. Yırtıldı mı hatta acaba?
Bak şöyle tamam, soğuk su iş yaptıysa böyle.
He, öyle koyup buraya koyuyorsunuz.
Tamam. Buradan sıkıp sıkıp döşeyebileceğiz.
Aynen, şimdi bunları birazcık çoğaltalım.
Çoğaltacağız.
Ondan sonracığıma.
Ben döşemeye başlarken sen pişirsin.
Aynen öyle.
Ben biraz pişireyim.
Döşemeye başlarken de gene çekeceğim sizlere zaten.
Aynen öyle. Kaç tane çoğalması lazım çünkü.
Evet. Ki hemen şak şak yapabilesin.
Çok güzel beğendiler yani acı.
Ay dün gerçekten tadı damağımda kaldı ya.
Yetmedi zaten, ben.
Böyle bir şey aynen yetmedi bile yani. Koca şey yaptığı halde.
Yani bir tepsiydi yani, büyük de az buçuk bir şey de değildi.
Evet, çünkü biz orada keserken hemen herkes bir iki dilim sıcak sıcak <laughs> bir getirdik. <laughs> Bir yedik yani.
Olsun. Dök onu hemen.
Evet. Zaten yemek için yapıldığı için şey değil.
Helal hoş olsun. Yaparım ben yine. Dün bir de kendim yaptım düşün bu kadar sonra.
Evet, kendisi yaptı annem. Annem zaten böyle şeyleri hazır almaz. Annem her şeyini kendisi yapar.
Alsam bile Zehra'dan aldım birkaç kere.
Aynen. Bak onunkisi de güzel oluyor. Bak herkesin şey olmuyor ama Zehra yengeninki de çok güzel.
Bir de ben evet. Bak bizim arkadaşlar hepsi şey yapıyorlar da su böreğini melek falan çok güzel yaparlar.
Evet. Evet, onlar da ya güzel yapıyor. Onda hatta ben ilk defa kıymalı yemiştim.
Onu evet kıymalı yaparım.
Onlar kıymalı da yapıyor.
Kıymet de çok güzel yapar mesela.
Evet, o da güzel yapıyor.
Allah için şimdi. Öyle aklıma gelmeyen birkaç arkadaş var.
Evet, kıymet yeninki de güzel.
Öyle Fadime Çölü falan çok güzel yaparlar yani su böreğini.
Bak şu onunkisini yemedim, bilmiyorum.
Ay, çok güzel yaparlar da.
<laughs> Doğrudur ama.
Şey ben zaten evde fazla böyle hamur işi yemediğimizden, babamla dikkat ettiğimizden
Aynen. Misafir gelirse ancak yapar annem.
misafir gelirse diye onu da işte dediğim gibi 2 seneden beri de camideyiz, genelde hep camideyiz bildiğiniz üzere.
Evet, bu sene birazcık evde olacağız inşallah.
Arada bir olur.
Öyle diyorum. Arada gene camiye <laughs> gidersiniz. Ama bu sene böyle evde evde Ramazan yapmasını özledim. Önceden ne güzel oluyordu.
Tamam da şimdi camide de çok güzel geçiyor.
Ne kadar çok kimse geliyordu. Ya tamam, güzel geçiyor orada da.
Hı hı, Allah şükürler olsun.
Olsun, ben evde daha çok beğeniyorum.
Arkadaşlarımla güzel geçiyor yani orada da.
Cumartesi günü burada inşallah açacağız kız senle.
İnşallah.
Güzel sofralarımızı hazırlarız yine. <laughs>
Allah izin verirse. Soframızı bir Ramazan'a hoş geldin deriz.
Evet, bir hoş geldin deriz. Kapanışını da bende yaparız. <laughs> Bir değişiklik olur. Yapacağız bakalım bir şeyler. Şimdi. Heh.
Bunun suyunu tuz atıyoruz. Tuz suyunu pişerken. Ben az önce baştan attığım için şimdi atmıyorum fazla.
Hı hı. Tamam.
O sudan çıkmadı değil mi? O şey çıkarttın mı yoksa? Tamam, onları tamam.
Çıkarttım tabii.
Tuz atıyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir tencereye çok değil atıyoruz yani.
Çok da değildir. Evet.
3 kaşık falan atın yani.
Hı hı. Çünkü büyük.
Ne kadar tuz olursa çünkü tuz gidiyor buna.
Hı.
Sen şimdi onu iş bitirince ben hemen şeklini taşımaya başlayayım.
Ay bismillah. Aynen.
Sen böyle bir şey Şöyle şöyle yap.
Tamam artık ben yapabilirim. Sen geç. Tamam. Haydi bakalım.
Delme sakın, tamam mı?
Tamam evet, anne. Şimdi bakın. Annem yavaş yavaş şeklini veriyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Zaten Allah aşkına olsun. Daha çok kıvırcık oluyor. Bakın tepsimiz, tavamız çok şey olduğu için kıvır kıvır oluyor bu.
Evet.
Şimdi genelde de böyle çok kıvırcık olduğu için her katına az az atacağım peynirini. Normalde iki kata bir atılıyor ama şöyle az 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 şöyle bir peynir olsun içinde.
Evet. Olsun.
Elimle nasıl vereyim arkadaşlar? Allah aşkına ellerimiz temiz.
Eliniz temiz canım.
Zaten elimizden açıyoruz.
Aynen öyle. Azıcık suyunu da sıkıyor.
Bakın çok güzel oluyor İlham. Bak, hiç doğru düzgün çekmeden kadayıf gibi oldu yani.
Evet, maşallah. Sen yaparsın da olmaz mı kız? Maşallah.
Ya aslında dedim ya yani yapan ada ustası.
<laughs> Annem şimdi dün gruptan resim atıyor yaptım diye. Oh maşallah kız ne güzel yapmışsın. Maşallah diyeyim maşallah diyor. Nazar değmesin diyor.
Aynen öyle.
<laughs> Diyoruz zaten canım.
Ya zaten önemli olan yufkayı güzel açmak. Yufkayı güzel açınca gerisi oluyor.
Evet. Hamur güzel olunca gerisi oluyor zaten.
Evet, aynen öyle.
Asıl işte hamuru yapmak. Bir keresinde ben de yapmıştım kendim.
Dört yufka yetiyor arkadaşlar. Çünkü yetiyor. Çok kalın gerek yok.
Fazla kalın sevmiyoruz.
Tavada pişeceği için dört yufka çok rahat yetiyor.
Şimdi kaç yaptın sen? Üç müydü bu?
Üçüncü bu. Şimdi dördüncü koydum mu bu bitmiş oluyor.
Ondan sonra bitti.
Hı hı. Artık Ramazan'da yeter bize. Özlem'in eksik olsa Özlem alır.
Aynen öyle.
Senin eksik bir şey olsa sen alırsın.
Ben zaten burada olacağım için çoğunlukla.
Aynen öyle. Ben her zaman diyorum sana.
Arada gene bir iki ben de tabii çağırırım da misafir severim.
Ben sen başkası senin yerine evinde zaten uğraşmaz.
Hiç uğraşmaz aynen.
Aynen senin kendi şeyinden kolay gelsin o zaman.
Ben uğraşmayı sevdiğim için. <laughs> Kolay gelsin o zaman.
Ne diyeyim?
Geliyorum işte şimdi her işten çıkışta bugün buradayım.
Artık geliyorsun çıkan sana bu kadar gelmedi. Hoşumuza gidiyor babanla bizi seviyoruz yani.
Evet. Evet evet.
Bence gel yani burada yemek pişiyor.
Çünkü zaten buradan geçiyorum. Burada annem yemek pişiriyor.
Aynen. Yemek zaten pişiyor. Sen gelsen de pişirir yemek var.
Aynen öyle.
Hep de yiyeceğin şeyler yani.
Canım ben hiçbir şey ayırmıyorum ki zaten.
Yani. İşte arkadaşlar.
Şey kuzu yapmadığın sürece her şeyi yiyorum.
Kuzu yapınca sana et ayırıyorum canım ayrıyeten.
<laughs> Zaten bana et ayırıyor sağ olsun.
Hı.
Ayrı yapıp veriyor bana <laughs> hep.
Evet arkadaşlar bu bitti. Ay arasına yağ koyacaktım onu unuttum sadece. O da önemli değil.
Neyse olsun bir dahaki artık.
Aynen bir dakika.
Şimdi bunu
Arasına bir ikisinin yani iki tane döşedeceğin ki arasına azıcık böyle tereyağını eritip böyle arasına dökebilirsiniz.
sıvı yağ. Ha, o zaman daha güzel oluyor evet.
Yani aynen öyle. Çok bak bakın bu bitti şimdi.
Tamam şimdi paketleyecek mi bunu?
Yok yok azıcık soğuması lazım.
Ha biraz soğum.
Böyle soğusun.
Paketlerken size az sonra çekeriz o zaman.
Bunun için bir tane daha yaptım bak yedek.
Tamam şimdi biz artık bunu bir hızlıca yapalım annem.
Aynen. Benim aynen.
Evet bakın şimdi böyle iki tane yaptı annem. Poşetini de hazırladı. Şimdi size
Onlar biraz şey yaptı. Tavada tam tavaya yerleşti böyle.
aynen soğudu bayağı bir.
Şeyini aldı, suyu çekildi. Evet.
Şimdi paketliyoruz.
Bunları hemen böyle arkadaşlar, aslında bu torbanın biraz küçük litresi olanlar var. Eşim gitmiş 50 litre mi kız bu, 5 litre mi?
50 litre.
Allah'ım kocaman almış.
Bayağı da almış.
Aslında bunun az olanları var.
<laughs>
Şimdi hemen bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Hop.
Bu şekilde. Biraz da burada bekletiyoruz masanın üzerinde. Böyle oluyor.
Aynen, bakın bu şekilde.
Aynen, dondurucudan da bu şekilde çıkarıp böyle şey yapıyoruz. Bir de böyle bağlayamadım ben dün. Fazla yayılmıyordu o zaman. Şu kenarlarını kesmedim, artık yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Aynen.
Çünkü ben onu normal, bunun normalini aldım. O da gitmiş bilmeden bunu almış.
Bazen insan şey yapıyor ya.
Çünkü yeterince soğudu, bekletmeye gerek yok. Yoksa bekletebilirsiniz.
Evet, bakın. Bu şekilde.
Tamam. Bu şekilde bak böyle oldu arkadaşlar.
Mis gibi. Sonra bunu çıkarıp atın isterseniz tavaya veya fırına.
İşte tavaya, istersen fırına, aynen öyle.
Bu şekilde yiyebilirsiniz.
Burada da var. Hemen bunu da boşaltalım.
Tamam.
Tamam.
Evet, bakın arkadaşlar, tam tamına 6 tane su böreği çıktı. Bir tanesi burada. Bunu şimdi kızartacağız. Yani tavada, aynen. Tavada kızartacağız. Çay demleyeceğiz. Dedem de gelecek az sonra. Şöyle bir karnımızı doyuracağız. Bakın çok güzel oldu maşallah. Kaç paketten de? 1,5 mu?
1,5'tu.
Yani 1,5 kilo hamurdan tam tamına 6 tane su böreği çıktı arkadaşlar.
Yani bir tanesinden 5 tane çıkıyor neredeyse. 1 kilo undan.
1 kilo undan kaç? 5 aynen.
5 tane çıkıyor.
Aynen aşağı yukarı bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar da öyle dengeliyor genelde.
Bakın çok güzel oldu.
Hı hı.
Artık Ramazan'da yeriz anne.
Şey yetmezse yine böyle yaparız dedim ya.
<laughs> Gene yaparız aynen.
Hı.
Çok sürmedi. 2 kişi yaptığımız için hemencecik yapıverdik.
Aynen bir saatte
Haydi bakalım. Şimdi annem buradaki bulaşıkları kendisi yıkıyor. Ben de şimdi salata yapacağım.
marul hazırladım şimdi.
Çay suyunu koyacağım. Çay demleyeceğiz. Böyle bakalım.
Evet arkadaşlar, bakın su böreğimiz pişti. Şöyle azıcık orada bir soğusun. Bıçak, makasla şık şık kesiverelim.
Olması lazım aynen.
Aynen, ortaya koyalım. Masamızı da şöyle hazırladık. Şimdi çorbası varmış annemin. Tarhana çorbası.
Ya şimdi Çorbasız olmuyor.
Onu ısıtıyoruz.
Biz çorbasız
Aynen, çorba her türlü gidiyor bizde. Şuraya çayımızı da demledim. Bir dakika. Kız, heh.
Dikkat et, biraz sert açılıyor.
Evet, çayımızı da demini aldı.
Sabah yaptım ben dedene çorbayı.
Mis gibi kokuyor.
Sabah da içiyor biliyorsun. Aynı bizim köydekiler de içer mesela.
Evet, evet. Aynen. Haydi bakalım. Birazcık su koyalım ama gerçekten.
Sıcak değil, tamam yeter.
Sıcak su bu. Hı. Evet. Arkadaşlar bakın. O kadar lezzetli olmuş ki. Beğendin mi baba?
Beğendim kızım.
Beğeneceksin tabii. Başka şansın yok.
Tabii ki. Tabii ki. Sultanım yaptığı için beğendim.
<laughs> Ben yaptığım için benim de elimin lezzeti değdi.
Ama ellerinize sağlık kızım.
Evet, bence de çok güzel olmuş. Çok beğendik. Şöyle annem salatayı da katıkladı. Dedem daha camideymiş. Onun biraz gelmesi sürecek diye biz karnımızı şimdiden doyuruyoruz.
Camide duramadım çünkü.
Aynen, onun için biraz geç gelir. Öyle bakalım.
Talabı diyor zaten.
Evet arkadaşlar. Bu niye böyle oldu? Heh. Ben eve geleli bayağı oldu. Birazcık evlerde temizlik falan yaptım. Vallahi saat şu an 9 oldu. 9.30 hatta 9'u geçti. Şöyle edit yaparken baktım ki kapanış yok. Hemen videonun kapanışını yapayım dedim. Ve aynen artık videoyu tamamen kapatıp ondan sonra ben de yatışa doğru geçiş yapacağım. Bugün bayağı yorucu bir gündü derken yorulmadık aslında da böyle çok yoğun, akışkan bir günümüzdü. Annemle su böreği yaptık biliyorsunuz ki. Vallahi çok güzeldi. Hala tadı damağımda. Elimize kolumuza sağlık. Hoş annem yaptı. Ben pek bir şey yapmadım. Açmada yardım ettim. Pişirmede yardım ettim. Gerisini zaten annem yapmıştı. Her neyse, daha fazla ben lafı uzatmayayım. Umarım bu vlogumu da beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.